Hayır, gözümüzün önünde patladı bir de.
Kanka.
Direkt staminaları alalım.
Beyler bir şey soracağım. 3 saniye daha bekleseniz yetişiyordu.
O tava güçlü değil. Bu arada o tava güçlü değil. Biz denedik.
Harbi mi?
Harbi.
Bak inşallah çalışıyordur kanka.
Arada kaynadı amına koyayım.
Kafamı o plakaya koysana. Kafamı o plakaya koy.
Bu ibne hak etti.
Benimkine de koy.
Ebesiz.
Tavayı almayalım.
Yarrağımı koyarım seni.
Tava koydunuz oraya.
Evini siktiğim.
Tava koydunuz oraya.
O güçlüydü lan sanki.
Tuvalet nerede lan? Seni sikeceğim tuvalet.
Ya beni kaldır. O benim kafam.
Ya dur.
Oğlum.
Mert. Mert ne yapıyorsun Mert?
Can alayım mı? Can alayım mı? Can alayım mı?
Hayır hayır, o benim kafam
Can
<laughs>
değilmiş.
alıyorum.
Canlandırma bu yaşa.
Bir dakika, o benim kafam değilmiş.
O benim kafam oğlum, o benim kafam.
Hey siktir git, inanmıyorum. Şimdi kim öldü?
Ne aldınız oğlum? Neye bastın?
Gönderdik moruk ya.
Neye gönderdi? Tavayı aldık mı biz? Tavayı almasaydık.
Tava almadık oğlum.
Bekir Oh.
3 stamina gönderdim ben.
Oh.
Tava burada.
Biraz hijyen gösterelim.
Can
Tamam kal.
alak mı can?
O regen vermiyor ya. Ekstra şey yapıyor.
Oh.
110 can gibi bir şey yapıyor.
Oh. Oh. Oh.
Bence iyi de.
Oh.
Neyse.
Oh. Oh.
Regen olsa çok iyi de. Regen değil o.
Hadi gidiyoruz beyler.
Sikim kafası sikeyim.
Mert gel. Arabaya gel.
Oğlum dur bekle dur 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 basma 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 basma. Can alacaktım ben, can bakın deneyecek. Canım bir de.
Benim de bir. <laughs> Ama benim 50 olacak. Mert'le deneyin onu aynı anda. Oğlum o öyle gel. Nereye getiriyorsun?
<laughs>
Kanka burada diyorum bunu.
Vın bas gaza istesen hayat gaza var mısın yok.
Olmayacak biliyorsun değil mi? Ben de deneyeyim lan, dur.
Dene.
Başlat.
Başlatın.
Başladım zaten ya.
Kuleye bas.
E mi spamlıyor?
Evet. Hadi gel. Bir umuttur yaşamak.
Yok.
Yok kanka fix demişler. Kim hayvan iki tane aldı? Önümde gözümün önünde birisi iki tane aldı.
Be hayvan.
Bekir amına koyayım.
Ben bir tane aldım. Boş yapma.
Ben bir tane aldım. Vallahi bir tane aldım.
Steam'den sesini kapat. Steam'den sesini kapat. Gördüm ikisine de hayvan gibi uçtun.
Oğlum alamadım. Ciddi alamamışım ama alamamışım. Yemin ediyorum alamamışım, yemin ediyorum.
At yalanı seveyim inanı.
Kanka bana da gelemedi.
At yalanı seveyim inananı.
Lan vallahi alamamışım la. 90 oğlum benim stamina.
90 diyor zaten. 90 olmaması gerekiyor.
<laughs>
Problem 90 olması.
<laughs>
Belli yani.
Peki lan kafanı çek.
Ben şaka yapıyorum lan, harbiden 60 benimki 60. Ah, gel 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 gel. Getir getir getir. Getir.
Neredesin sen?
<laughs> Geldim geldim dayan.
Oğlum ben de çok büyük bir şey buldu sandım ya.
7000 dolar oğlum.
7000 dolar oğlum.
Amına koyayım. Bir yere çarptık gibi.
Araba burada, topla topla topla. Saldım ben. Sen de.
Sen ne yapıyorsun?
İtem bakın.
Tamam.
İtemsatış.com'da tüm ürünleriniz
Güzel.
Bunu götürek koy oraya bitir ya.
reklam da yapıyorsun.
Ay bunu koya götüremiyorum. La bir şeyler lazım da.
Lan bir dur.
Tamam şu an biter ya.
Var mı başka?
Yok burada çık. Burada yok.
Beyler durun beyler. Beyler bey.
Duruyoruz duruyoruz bekliyoruz.
Kaç oldu? 11 hala yet.
Tamam.
Senin amına koyacağım seni. Bekir yardım et.
Aa, oha!
Beyler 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 beyler.
Dur dur.
22K oğlum.
Kanka kaç. Kanka durun durun. Arabaya çık Bekir. 3 kişi gelsin arabaya çık.
Bence bunu götürelim. Bunu götürelim. Bunu diğer tarafa götürürüz.
Olur.
Bunu götürün. Kaç oldu burası? 18 olmuş oğlum.
Ha sen dönsen o tarafa.
Tamam.
Ha.
Dur lan dur. Şunun içinde de var.
Tamam böyle götürürsün.
Tamam şunu götürün.
Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ne yaptın lan?
Bekir biz yeni yeri... Amına koydu bir şey ne var?
Seni ibne yavşak. Yer miyim ben onu?
<laughs>
Orospu.
Bekir gel biz diğer yeri bulalım. Açacağımız yeri.
Amına korum.
Aynen.
Beyler yardım edin.
Ne oluyor lan?
Bir şey var sanki.
Adamı niye öldürdün?
İntikam. İntikam soğuk gelen bir yemektir ha.
Ulan yıkarak öldürdü.
Ya götür onu güzelce.
Kanka gel girme girme girme. Dön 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 dön. Çık. Bakma.
Bakma ne oğlum?
<laughs> Kapa kapıyı çık.
Aldı beni. Dur lan bir dakika, aklıma bir şey geldi. Tam tükürürken şuna vursam ne olur?
Kanka yemez o ölmüyor. Canı çok fazla onun.
Olsun. Ben de hasar vuracağım. Bu en hafifler oğlum. Diğer yaratıklardan daha şey. Hayır! Arkada tank var. Arkada tank var. Arkada tank var.
Beyler araba nerede araba?
Başlangıç plak. Önümden çık. Yanında sana tükür.
Bekle dur.
Orada iki tane var.
Kanka.
Hem beyin var hem şey var. Kırmızı var. Tank var.
Kanka her türlü o tarafa gideceğiz. Bu taraflarda yol yok çünkü.
İşte dümdüz var. Beni bıraktı bu.
Aman s**eyim ya.
O yaratık O... Ay yaratığın biri öldü. Yok lan bu sen misin? He. Lan tut ben oyunu kapatayım. Alt F4 atarım. Allah'a bak. Ne oldu lan? Kaldırmadım seni. Ben bu malı mal ettim burada yaratığı. Ne oluyor lan? Ne yaptı lan? Ne yaptı lan? Ne yaptı? Anlatacaksın mı?
Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Arkandaki heykeli almadan nereye geliyor?
Bunu almıyoruz. Bu heykel artık bizim için çok değerli.
Hadi tut şunun ucundan, boş yapma.
<laughs> Dur bir dakika, kafasını alayım şunun, kafasını alayım.
Hadi. Ya bırak o kafayı.
Ben atayım bunu, bekle.
Bunu direkt altına koyalım.
Bekle şunu atayım.
Ya kırma parayı. Lan alttan tut.
Olmaz. Tam ters koyalım.
Biz bunu bok götürürüz o. İki tane yaratık var, biri tank ama.
Bir dakika böyle yap. Kafasını kaldır, buradan tut. Alttan it, alttan kaldır, alttan it. Alttan it, kafasından it diyorsun buna.
<laughs> Bırak.
Ya ben de yapayım, ben de yapayım aynı anda.
Hadi.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Tamam. Oturur ya bir dakika. Kaldır biraz. Aç, hayır hayır hayır.
Ah! Kaldır, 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 kaldır.
Hayır.
Tamam, çok, çok döndü, çok döndü, çok, çok döndü, çok döndü.
<laughs>
Çok döndü.
Ben yön veriyorum. Ben yön veriyorum. Sen şey yap, kaldır. Tamam. Şöyle düz koy.
Aha.
Koyduk mu lan? Aman koyayım. Mert'im. Aşkım gel. Gel. Ah, ah, ah. Hayır koyma onu koyma. Kayıyor kayıyor. Kayıyor.
Yavaşça getir.
Bu nasıl gidecek?
Ay! Oy. Gel lan.
Bir dakika Allah aşkına bırak beni.
Yaratık nerede?
Bana tükürme, bana tükürme, bana tükürme. Arkada geride kaldı. Bırak bırak, o ölmez, o çok canlı kanka.
Ben bir canla kaçacağım, kaç. Sen kaç. Sen geliyor. Hayır.
Hayır!
<laughs> Ölmedi, kaç.
Artık iki düşmanım var.
<laughs>
Ama bir tanesi daha komik. Hatta düşmanım sayılmaz o ya.
Aha.
Hep ölüyor ölüyor. Ben öldürdüm belki bir daha. Kaldırdım bir daha öldürdüm Bekir ha. Vallahi.
Öldü Bekir de öldü.
Bana neden hasar vurdu şimdi?
Eşi. Eş.
<laughs>
Kanka vuruyor bazen bilmiyorum. Ben de onu öldüm.
Oğlum bizim diğer elemanlar nerede lan biz oğlum?
Bu hala beni yaşıyor sanıyor.
Bekir.
Ben bilmiyorum yoksa.
Ne?
İkimiz Hüseyin'i öldürmek. Anlaşma.
İkimiz de aynı karakteri öldük.
Bak.
İmkanı yok, onu oraya götüremez.
<laughs> Kanka normalde götüremez zaten.
<laughs>
İddiaya girdik kanka. 15.000 mi 12.000 mi?
12.000 diyorum. Bence 12.000.
15.
Ben sana söyleyeyim mi?
Bir kere vurur daha da vurmaz bu ya.
Giderken kırılacak. Giderken kırılacak kon hiç.
Amınıza koyayım hepinizin kafasını.
Karşıda
<laughs> Kanka
<laughs>
karşıda kırmızı var. Tank var ama. İmkanı yok onu oradan geçiren.
Bu nasıl bir dizilim amına koyayım ya?
Yarrağı yedi. Yarrağı yedi. Yarrağı yedi.
vurmadı lan, nasıl vurmadı o?
Katları çok genişmiş ha amına koyayım vallahi.
En kötü bölgeye geldik lan katlara.
Abi şey gelince kaçamıyorsun. Az önceki yaratık. Zaten bir orada sıkıştık biz de.
Bak daha kötüsü var.
Bizden sağ kalan var mı?
Daha kötüsü var ileride.
Bak.
Alo.
<laughs>
İbine.
Kafan çarpmasın amına koyayım. Dur ya.
Ben götürüyor lan.
Nasıl değmiyor lan onun kuyruğu?
Bu lambaya çarpmaz değil mi lan? Çarpmadı.
İçinden geçiyor ya.
Kanka.
Hitbox'ı yok kuyruğunun.
Ha, o olabilir. Bitirdi lan.
Karşıda kırmızı.
Hop hop.
Nazar değdirdi çocuğa 2
Aha yarrağı yedi.
Yarayı.
saniyede.
Yok canım yok.
<laughs>
Bu arada benim kafayı almadı değil mi kesin?
Ben koydum ben.
Koydun mu?
Lan para gözlük
Vay.
Oo.
yapma. Aç gözlülük yapma. Niye?
Ya ben de gidiyorum.
Neye yetmiyor?
<laughs> Yetmez.
Geri geri.
Yetemez.
Daha yapacak o aç gözlük.
Kıracak var ya. Bunu buradan çıkaramaz. Kıracak.
<laughs>
Gene sürüyerek götürüyor sıfır.
Hadi lan bırak.
Aman oğul taşımacılık.
Götürüyor da ilk kırdım.
Aha 500.
Kırıldı.
500 gitti.
Garantiliyor artık. Biliyor buradan geçmeyeceğini.
Ya merhaba.
<laughs>
Oo. <laughs>
<laughs> Dedim ya oğlum geçiremezdin. Tipe baksana. <laughs>
Oğlum 4K'yı paramparça etti. Hayır bir de sonda.
Neymiş aç gözlük yapmayacakmış.
<laughs>
Tam bu.
Biliyorsun niye sürekli dönüyor ya? Dandik bir şeymiş arkadaş ya.
Bir tane daha yaratık yok. Arada kat var.
Kanka o yukarıda kat var.
Böyle sabit kal. Oğlum bak kal amına koyayım, sabit kal.
Götür artık.
Amına koyayım seni ya.
Kanka bunu götürese tamam 3 yıl geçer amına koyayım.
<laughs>
Hadi. Hadi 12.000'e düşür. Kanka 18.000'de getirdi. Helal olsun.
Şey yapması yok mu duvara şu an kırmızı?
<laughs> En sonunda.
Kanka biz üzerimize kapıyı kapatmaz değil mi bu yer? Gözlere bak.
Kafam yerinde.
Vay madam.
Güzel.
Amına koyayım. Az önce dedim.
Seni ibne gel buraya sikeceğim götünü. Vurun şunu, vurun şunu. Amına koyun bunun.
Vurun kanka.
Kanka.
Aa.
Amına koydular zaten onu.
Ay yarrağı yedi. Yarrağı ye orospu. Geber piç.
Biz nasıl geçeceğiz Bekir buradan? Sen neredesin lan? <laughs> Yanındayım. Üstüne gelmez değil mi? Geliyorum arkandayım. Çık yukarı geri, geri yukarı çık. Oğlum onun arkasında bir şey var. Ananı sikeyim koş.
Geliyorum.
<coughs> Koş. Koş koş koş. Kanka koş.
Bırak bırak.
Amını sikeyim.
Direkt koş. Direkt koş. Öldü. Run dedi run. Götünüzü taşıyorum sizin ha. Ben daha yaratık. Bir dakika. Ölmedi mi? Mert orada mıydı? Kaç can? Tam Mert kaç can? 10 saniyesi var. Geçti mi lan? Mı öldürttük?
60'tan fazla olacak birisinin. Birisi iki tane yer gibi.
60'tan fazla mı olması lazım?
Yanlış yaptık.
Evet 70 olması lazım. Birisi iki tane aldı çünkü.
Yo. Yo, herkes eşit aldı herhalde.
Kim aldı onu? Birisi yamuluyor amına koyayım bir.
Bilmiyorum benim kanka güç alacağız. Bench.
Gücü sadece bir kişi alsın ya, onu anlaşalım. Yoksa boku yeriz.
Yo yo, gücü ben alacağım abi, gücü ben alacağım.
Tamam o zaman stamina'yı sal. Bir yeri sal.
Aynen. Aynen. Sen onu alacaksan onu sal. O kaç K? Onu alalım. Ama ibnilik yapmayacaksın.
48.
Tamam hayır yok bırak.
Bu benim güvencem abi, yapacak bir şey. Siz alın. Ben kendimi koruyorum.
Senin staminan kaç?
Gelme.
Şey,
Gelme.
Benim şu an 50. Benim 50.
senin 50.
Kolunu sikeyim, vuramıyor da.
Hüseyin, Hüseyin Mert sizin kaç? Ya oğlum.
Kanka bir durun 2 dakika be.
Bunlar başladı mı? Durmuyor. Ne yaptınız lan?
Amına kodumun yavşağı seni.
Kanka şunu
Stamina yenilenmesi lan o.
<laughs>
tamam buna bak ya. Güzel duruyor. Ben kullanırım.
Bir tane can alsak mı? Ne diyorsun?
Kanka can almayak ya. Zaten hayır alma alma. Boşa para vallahi boşa para. Zaten ölmeden bitirirsek <laughs> tamam yeter işte bak.
Kanka hepimizin canı bir ha. Benimki bir tek 50.
Bence kanka 43K var zaten. Kanka bu ne? Çift zıplama kim aldı?
Şunu atalım ya. Hüseyin aldı onu.
Ya amına koyayım siklet.
Hüseyin.
Ah, ah. Hüseyin oradan çıktı.
Şimdi tamam mıyız? Basıyorum.
Bir dakika fazla bir şey var mı acaba?
Bas bas.
Yok yok. Geri gel.
Tamam hadi gidelim.
Olur mu, sıkıntı yok.
Sen.
Sen nasıl yaşayacaksın?
Hadi gidelim.
Kanka hayvan gibi atlamayı yesenize. Yavaş yavaş kim ne alacak ona karar verelim.
Bak.
Tamam. Abi bak ben bir tane can yenilemeyle şey hızlı yenilemeyle şey alacağım.
Bir düşünelim ya.
Stamina yavaş.
Vaktimiz çok.
Benim 50 bak kanka.
Vaktimiz çok diye hepsine dalarsan var ya, bundan sonraki round hepsini sana oynatmam ha.
Sizin
Ne yapıyorsun?
kanka
Bekleyeydiniz bir amına koyayım.
Hüseyin!
ben bir tane kullanmadım bak. Şunu da ben aldım kendime. Tamam gerisini kim kullanacaksa kullansın.
Ben kendime hiç almadım. Ne olacak o iş?
3 oldu. 3 oldu. 3 oldu.
Sikimde değil. Trollüyorum ben.
Sen bir daha bana laf et, bak bakayım ben ne yapıyorum ki.
Trollüyorum ben, umurumda değil.
Mert
Abi bundan sonra şey yapmayalım abi.
Adam gibi bekleyelim dedim ben.
Benim can ben de
canın kaç kardeşim? Can.